Zehra?
Hayır Elvan.
Ne oluyor burada?
Elvan hemen kavgaya tutuş. Ne yapıyorsun sen falan?
Tut abi, enseden tut, ense.
Evet 3, 2, 1 buyurun.
Ense, ense, ense.
Ayırmıyorsun. Kavga ediyorsun kocanla.
Ya ne yapıyorsun?
Ayıptır ya, ben varım yanında. Bu kim?
Lan şarjı siz çözün olayı.
Bir şey söyle.
İnşallah bu kendi içinde hareket eden bir şeydir. Elvan sen arkanı dön. Bir bardak su. Bir de gres yağı.
Arkadaşım sonunda becerdin. Oh ödüm patladı.
Sen mi ben mi?
Evet arkadaşım onlar kavga ediyor, araya giriyorsun tamam mı? Evet araya gir. Kavgaya tutuş. Volkan ne yapıyorsunuz ya falan.
Ya ne yapıyorsunuz?
Bu kim bu?
Ya Muhittin o!
<laughs> Muhittin kim?
Ya Muhittin'i bırak!
Lan Muhittin kim?
Kes kes kes. Kes.
Onun da pergeli vardı.
Arkadaşım.
Adamın elini okşuyorum. 20 dakika hala kavga ediyor.
Neden izin vermiyorsun? Neden izin vermiyorsun?
İzin verme. Ben bambaşka bir şeye izin verdim orada. Başka bir kalp, başka bir duygu.
Arkadaşım hemen <laughs> araya giriyorsun tamam mı?
Siz de mi buna denk geldiniz?
Hayır. Hemen araya giriyorsun, şey yapıyorsun, ayırıyorsun.
Evet.
Bir dakika bir dakika, biz sadece ilkokul, ortaokul, lise, üniversite arkadaşıyız.
Bir dakika, bir dakika. Tabii.
Evet.
Daha ne olsun? Ömrünü yemişim kızın.
3, 2, 1, buyurun.
Hadi. Şuradan enseden abi. Bir dakika, bir dakika.
Ya ne yap?
Lütfen, lütfen rica ediyorum. Böyle yap.
Hayır, kim bu?
Lan bir dur. Lan bir dur. Biz sadece ilkokul, ortaokul ve lise arkadaşıyız.
Benim neden
Yanlış.
Söyle.
haberim yok?
1A, 1B, 229 söyle arkadaşım.
1A, 1B, 229.
Bunlara benim neden haberim yok?
Ya fırsat olmadı.
Ne oldu? Buna hazır değil miydin? Samsun'dan buraya yürü, bir kelime yok aklımda. 1A, 1B, 229 numaralı öğrenciyim ben.
Ben tanımıyorum sizi. Benim haberim neden yok bundan?
Arkadaşım devreye girsene. Adamı yumuşat.
Gerçekten boşanacaklar biraz değil mi? Çok heyecanlı.
Adamı yumuşat.
Ama çok tatlı.
Arkadaşım. Hayır hayır lütfen adamı yumuşat. Benden hayatta hiç kimseye zarar gelmez de ikna et adamı.
Ya bir dakika istirham ediyorum birader. Tamamen yanlış anladınız. Benim fokusa geçiyor.
Yumuşatmaya çalışıyorum ben de.
Onu evde yaparsın sen. Şimdi başka bir şey. Biraz gel abi. Seni hınzır. Bir dakika, tamamen yanlış anladınız. Ben ismin neydi kız? Elvan. Elvan. Ben Elvan'ın ilkokul, ortaokul ve liseden arkadaşıyım.
Ben anlamam. Bana anlatamazsınız.
Anlatıyorum işte.
Bu tulumun rengi ne böyle?
İlkokul, ortaokul. Ha burada bir tek o mu dikkatini çekti?
Evet yani ne yapayım şimdi? <laughs>
Belli ki bir kaza geçirdim.
Ben onun sadece yani ilkokul, ortaokul ve liseden arkadaşıyım. Aramızda başka hiçbir şey yok.
Bana hiç sizden bahsetmedi ama.
Ama daha yeni evlendik.
Evet, daha yeni evlendik.
<laughs>
Arayacaktık. Bir haftaya arayacaktık sizi.
Kestik. Arkadaşım kendini mayına sürüklüyorsun. Hemen ortaya şey yap.
Ha.
Tesisatçıyım ben. Tesisat sorunu var mı? Evet atla.
İsminiz neydi? Çok özür diliyorum.
Volkan.
Volkan Beyciğim, ben Muhittin. Ben tesisatçıyım. Tam bir göreve gidiyordum.
Memnun oldum.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İnanılmaz bir şey. Yıllardır birbirimizi görmemiştik.
Zaten ben de kurtulmayı bekliyordum. Buyurun. Size bırakın.
Seni bir kere daha sevdim Volkan.
<laughs>
Akıllı adamsın. Bambaşka bir adamsın.
Arkadaşım manyak mısın?
Arkadaşım biraz.
Evet arkadaşım. Volkan hemen yumuşuyorsun diyorsun. Ana Elvan bizim ne tesisat problemimiz vardı? Sor.
Ana, Elvan bizim ne tesisat problemimiz vardı. <laughs>
Klozet akıtıyor.
Klozetin görevi bu.
Hayır.
Akıtmazsa gel bana.
Arkadan sifonu basınca hep her yer su.
Arkadan sifona basarsan kırarsın tabii. Lütfen kendine biraz bilgili bir kadın al. Arkadan sifona basmak olmaz öyle bir şey. Sen tuvalete de lavaboya gidiyorsundur. Genelde bayanlar öyle der. Affedersiniz, lavabo nerede? Oraya sıçıyorlar hep. Kibarlıktan. Bu bilgi hiçbirimizde yok Türkiye olarak.
Arkadaşım.
Les.
Lütfen. Evet Elvan diyorsun ki ay bizim çok büyük bir problemimiz var. Söyle.
Ay bizim çok büyük bir problemimiz var.
Hayır, benim elimden gelen bir şeyse hemen yardımcı olayım.
Volkan sen daha da büyüt olayı.
Yani böyle günlerdir uğraşıyoruz. Ha, bir çözüm bulamadık hala.
Işıkları kapatın. Pardon, pardon.
Onu denedik.
Tesisatla ilgili.
<laughs>
Tesisatla ilgili. Tabii ben
Elvan söyle de ki 2 yıldır yukarıdakiler her tuvalete gittiğinde bize ses geliyor.
yine yönetmenimizden iğrenç bir konu. İlla, illa öyle.
Söyle.
2 yıldır üst kattakiler ne zaman tuvalete girse hep bize ses geliyor.
Taşınmayı düşündünüz mü hiç?
Yani bir dönem.
Arkadaşım bu çözüm değil. Sen profesyonel Muhittin'sin.
Ne çözüm? Ben profesyonelim ve bunu çözebiliriz. Bu genelde 50'lik pimaşlarda sütunların içine es boru konmamasından kaynaklanıyor. Es boru hem sesi keser hem de kokuyu azaltır.
Evet, çok anladım şu anda.
Arkadaşım Elvan söyle de ki ben üst kattaki kadınla bu yüzden kavga ettim.
Ben oraya gelir es boru koyar, ona biter.
Bu konuşmuyoruz. Lütfen sen gelir çözer misin?
Ben sırf bu yüzden üst kat komşumla kavga ettim. Bu sorunu sen çözersin, çözsen çözsen.
Tabii ki de yani ben yakın bir yerse çünkü öbür iş de var ama arada halletmeye çalışayım yani. Ev yakın mı? Samsun'da.
Samsun'da.
Hadi bakalım.
Arkadaşım.
Şimdi çıksak değil mi?
Arkadaşım alkışlarla gönder onları yerine. Hemen bir bayan al sahneye.
Öyle mi? Teşekkür ederiz. Sağ ol. Ayağınıza sağlık. Sağ ol, biz de sağ ol.
Hemen bir bayan al sahneye.
Gitsene kız, kocan gitti. Neyse mi? Tamam yapacağım, esporuyu getireceğim.